Birinin sizi bırakıp gitmesinin, yarı yolda terk etmesinin, hayallerinizi, umudunuzu, anılarınızı umursamadan hayatınızdan çıkmasının ardında büyük bir hayır olabilir. Ayrılık da bir lütuftur. Allah bazı insanları hayatımızdan uzaklaştırır. Çünkü ondan kurtulmanız gerekir ki Allah size gerçekten ihtiyacınız olan hayırlı birini göndersin. Tabii insanın kalbi başta bu ayrılığı kabullenemez. Ancak kalbi yaratan, yarattığı kalbin kötülüğünü istemez. Onun çizmediği yolu çizer. Onun çözemediği düğümleri çözer. Onun için sen kaybettim sanırsın, aslında kazanmışsındır. Sen kalbine bıçak saplandığı için çığlık atarsın, aslında ameliyat masasında sana vurulan bıçak hayatını kurtaran bir adımdır. Onun için hayatından çıkana üzülme. Kalbinin sahibine güven. O hiçbir zaman seni hüsrana uğratmaz. Rabbim kalbinizdeki acıyı gidererek hayırlı birini hayatınıza koyup sizi mutluluğun içinde, mutluluğun nirvanasına çıkarsın. Amin demeyi, bu videoyu dertli olan arkadaşınıza göndermeyi unutmayın.